Selamlar gençler, ben Hüseyin Tuğrul Mert ve bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simülatör 2 oynuyoruz. Çok güncelleme gelmiş. <clears throat> Onları deneyeceğiz. Adım tabii ki de belli. Hüso Man. Dur bekle, E'le. Hüso Man. Adımız basit yani. Şu tüm oyunları açtık. Yani basitti. Kolay zaten. İndirdiğim linki de belki bırakırım yorumlara falan bir yerlere. Çok böyle uzun uzun oynamayacağım. Hemen bir 10 dakika, 15 dakika falan oynayıp kapatacağım zaten. Çok önemli değil yani, oyuna aile gelmiş, karakter gelmiş, istatistik. Ha. Böyle bir şeyler gelmiş. Yeni eşya. Bak açlık gelmiş mesela. Şu hassasiyet falan çok şey ya. Neyse. Aa, Safiye. Safiye diyesim geldi. Niye şey yapamıyoruz ya? Tamam, neyse kapat ya. Biz nargile içeriz. Üf. Biz çok mu içiyoruz ki ya? Lan aman aman nereye geldik? Oo tamam, şimdi biz oradan çıkacağız böyle sola doğru gidip düz yapacağız. Ha oğlum biz kaçıncı katta ya? Da yok biz kaçıncı kata girmek, siz vermek bize bu katı, bunu katı. Buradan mıydı? Evet. Bakalım ne yazıyor. He's man. Gençler oyun süper, çok iyi olmuş. Vallahi ben izledim böyle birkaç YouTuber'dan. Süper yani. Paspas niye burada lan? Neyse ya, sorun yok. Onun hassasiyeti çok mu az? Hassasiyeti bayağı. Kafemiz şu an çok kirli. Yani bu oyun yerler niye bu kadar şey oluyor ya? Ama yani yeni aldık diye mi? Niye böyle ya?
Yani bu oyunu bakalım yani sevecek miyiz? Sizin de indirip oynamanızı tavsiye ederim. Çok iyi bir oyun. Ben şey yapmıştım yani. Neyse. Açarız açarız. Buraya kim içiyor böyle ya? O kadar fazla böyle. Öncelikle gelip şuradan yerleştirelim şunu bir. Lan dur yerleş. Gel sen. Bir tane düşük bir tane sistem kuralım. Ondan sonra ona göre ayarlarız. Ya en düşükten başlayalım önce bir. Güç aç. Tamam, bu başlığa koysun. Ben de şu kafenin şeyini açayım. Aç. Kapısı. Kafenin kapısı. Evet. Tamam, bu başladı şimdi. Şunu başlat ya, aman ne fazla. Acaba ben en başta neyi alsam? Kaç? 2000 liram var zaten. Hiçbir şey alamıyorum. Kasa zaten 800. Oo, kasa. Ben önce şu 420'likten alacağım. Çok önemli. Oo. Sen şundan da alalım, paramız yeterse şu 320'likten. Koltuğumuz var. Klavye alalım. Monitör. Monitör ya 550 olsun. Fare 120 olsun. Çok önemli değil. Mousepad şu olsun ya. Bu iyidir. Tamam. Hesap kaç? Oo iyi lan. Ucuzmuş. Ay yanlışa bastım ya. Q bastım. Taba basınca 131 liramız kaldı. Değil mi la? He? Değil mi ablam? Değil mi abla? Evet abla. Sen niye hırsızsın lan? Bak hırsız, bir daha görmeyeyim seni ha. Gel lan şuraya dilenci. Ödeyeyim hadi sana lan, hadi ödeyeyim. 31 liram kaldı. Kalmış olması lazım şimdi. Paramıza bir bakalım. Of. Deve gelmeye sice. Şu gelse bari de bir şeyler olsun. Değil mi lan? Direkt. Değil mi ablam? Evet ablam, bekle ya, ben de gideyim bari. Dilenci ne yapıyorsun lan sen burada? Ha geldi. Eşyalarım geliyor. Bu ne? Önce monitör. Önce monitör kardeş. Okey.
Tamam dur bir dakika, ben bunu böyle. Tamam sen şunu şöyle. Önce bir kasayı bir koyalım ya, kasayı. Bence çalacaklar ya bak. İnşallah çalamıyorlardır bir kitle. İş klavyesi. Çok iyi gelişiyoruz, hadi bakalım. Bu niye buraya koyulmuyor? Aa, biraz daha uzaktan koyacağız. İşte. Şu sırt çantamız açılmıyor mu ya? Burada mı duracak? İlla. İlla elimizde duracak. İlla elimize koyacaksınız. Ne? Ha? Ne dedim lan ben şimdi? Brr, brr. Önce yerleştire tıklıyoruz ki ne bileyim ben yani, öyle daha iyi. Birazcık daha mı sol olacak? Pardon, sağ. Tamam bekle şimdi. Bekleyelim. Hadi lan müşteri gel. Hangi tuştu o? Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Tamam bunu öğrendik. Caps. Shift. Bunu da biliyoruz. Bu mu? O yer. Aha lan oğlum çok acıkmışız lan. Gidelim. Nerede o yemekçi? La yemekçi. Bana yemek ver la. Sen vermek bana yemek. Çok mu yedik? Şu an çok şeyiz. Tamam lan. Ne? Hepsiz ne yapıyorsun lan? Hangi tuş konuşuyordu oğlum seninle? Neyse seninle konuşamıyorsun işte. Ver lan paramı. Kafan... Oha oğlum bu ne? Sana ben bir tane USB ayarlayayım birader.
Kullanayım bari ya. 100 lira yapmış. Şerefsiz. Neyse bari ben. Oho, 100 lira oradan gelecek, 31 liraya geçmez. Şşt, kaçma. Kaçma. Bak oğlum keserim ha. Neredesin lan sen? Neredesin? Neredesin ulan sen? Seni bulacağım oğlum. Lan bir git. Sen kimin ücreti? Oha oğlum kaç kişisiniz? Farklayamıyoruz da. Paramızı aldık mı? Oğlum ekran efektleri, efektleri falan. Öleceğiz şimdi lan, dur. Git dükkanı kapat yat ya. Üf, kim uğraşıyor? Ablam hadi hadi ablam hadi. Sen o şeyini. 5 dolar mı? Tamam. Var ya, o kötü yorum yapmıştır. Ben onu 31 lira. Ya da dur ya, yarın atarız. Bayılacağız anasını satayım. Evet arkadaşlar, dur. Video kaç dakika? Arkadaşlar video 12 dakika olmuş. Neyse ben bir yatayım, kapatırım. Lan oğlum bir şey yok ha. Aç lan şu kapıyı, aç aç, yat yat yat, lan dur oğlum, ölüyorsun dur. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.